Merhaba sevgili koçlar. Bugün rutin çalışmalara yönelebilirsiniz. Buna rağmen programa dahil olmayan bazı faaliyetlerle ilgilenmeniz de gerekebilir. Yoğun bir tempoda olacağınız için bazı karışıklıklar meydana gelebilir. Randevunuzu unutabilir, bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Bugün on beş Kasım iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan Burcu'ndaki Ay sıfır dört elli üçte Akrep Burcu'ndaki Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sıfır dokuz onda Başak Burcu'na geçecek. Başak Burcu'ndaki Ay titiz ve çalışkan enerjilerle iş, hizmet ve sağlık konularını ön plana çıkarabilir. Yaptığımız her işte mükemmeli arayacağımız için ince detay ve ayrıntılara fazla takılabiliriz. Akşam saatlerinde etkili olacak Ay-Neptün karşıt açısı belirsizlik ve dikkatsizlik yaratabilir. Bu saatlerde harcadığımız emeğin kaybolduğunu hissedebiliriz ya da başkaları için aşırı fedakarlık etmemiz mümkün. Sindirim sistemimiz hassas olabileceği için beslenmemize özen göstermeli, ağır gıdalardan kaçınmalıyız.